Şahika.
Sen birilerinin aklına göre iş yapıyorsan sen demek ki kendi karakterini yansıtamıyorsun.
Ben bu sefer size tabiyim dedi. Bu da gayet normal, centilmen bir hareket bence.
Bu kadar emek vermiş ben gitseydim. O vicdanlarını eline koyup bu parkurda yarışabilecek miydi?
Senin hiçbir şeyin yok. Sen millet ne derse ona uyuyorsun, strateji yapıyorsun Survivor'da. Senin kendi kararların yok. Hiç kusura bakmasın.
Bugün burada ceza oyunu oynayacağız. İkisi de hızlı çıkış yaptı. İkisi de hızlı, ikisi de istekli. Serhat hızlı, Serhat istekli. Kazanmak için savaşıyorlar. Dengesini kaybetti. Anıl düştü.
Sen bir şeyi, bir lafı ortaya atıyorsan sen benimle bu konuyu tartışmak zorundasın.
İftira atma.
Hey!
Benle muhatap olma. Benle muhatap.
Bana bak! Sen kimsin ki seninle muhatap olurum ya? Sen kimsin ki benimle böyle konuşuyorsun ha?
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.